Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, ismini unuttum ama bir kardeşimiz sormuştu geçen. Taş sökerken nelere dikkat etmeliyiz? Bununla ilgili bizi aydınlat diye. Bakın şimdi aklıma geldi. Hemen şöyle göstereceğim olayı. İzah edeyim. Bakın burası çok sert bir zemin. Makinenin alması mümkün değil yani. Bakın. Buranın yatımı daha önce de kazdığımız için şu şekilde arkadaşlar. Ama aklıma yeni geldi. Şurayı kazmadan önce akıl etseydim videoyu çekmeyi. Bakın o setin arkası yumuşak. Buraya rahatça müdahale edebiliyoruz. Şimdi yeri tanımak lazım. Malzemeyi tanımak lazım. <clears throat> Ee, taşın yatımı çok önemli. Taş sökümünde. Taş ne tarafa doğru yatık? O çok önemli. Mesela şöyle yatıksa taş buradan böyle çekmemiz lazım. Böyle yatıksa buradan böyle. Tersine yatıksa buradan böyle asılacağız. Eğer böyle yat şeyse şu şekilde yatıksa öbür taraftan asılacağız. Karıştırıyorum ben de size tarif ederken kusura bakmayın. Ee, şimdi burada da e, ben taşın zayıf noktasını bulmaya çalışıyorum. Şimdi kisin. İyice taşlaşmış kis. Burası yumuşak görünüyor şu anda. Burayı bir boşaltalım iyice. Ee, kisin savunmasını azaltalım arkadaşlar, direncini. Belki aşağıya geçeceğim, karşıdan asılacağım bunu ama belki oraya geçmeme bile gerek kalmayacak yani. Burayı şu direncini boşalttığımız zaman, kisin arkasını boşalttığımız zaman belki oraya bile geçmeye gerek kalmayacak. Bakın bu taraftan destek aldığı yer boşalınca ufaktan ufaktan kırılmaya başladı. Ama biz şurayı iyice boşalttığımız zaman karşıdan asılırsak biz avantajlı duruma geçeceğiz.
Ee, iyi takipçilerim bilirler. Bura bayağı bizi uğraştırmıştı kırıcıyla falan. Günlerce çalışmıştık. Hatta e, bir iki yüz yirmi Volvo bize yardıma gelmişti. Ben e, son zamanlarda kovayla kırdım o şeyi, kırıcıyla kırdım, o kovayla yüklemişti. Burası o harfiyat. E, belki çoğu kardeşimiz hatırlayacak takipçilerimizden. O videolarımızı izlemiş olanlar. Taşta da böyle. Bu kiste olduğu gibi bazen bir taraftan vurursun, kesinlikle kova işlemez. Bir parça koparamazsın üstünden. Diğer tarafına geçersin taşın çok yumuşak veya da çok rahat sökersin. Kapak kapak kalkar böyle. Ee, taşın zayıf yönünü bulmak önemli olan. Taş nasıl direnç alıyor? Ee, ne tarafa doğru yatımı var? Taş nereden direnç alıyor? Onu anlayabilmek. Burada zaten harfiyatta da çıkmıştı. Şu şekilde faylar var. Bu şekilde yatımlar. Şurada da burayı biraz daha açacağız. Bir iki üç metre daha. Yine böyle bir fay daha çıkabilir karşımıza. Şu hatta kovanın değdiği tabanda sert olan da bu fayın da şeyi olabilir. Orta kısımları bir yeri olabilir yani. Şimdi kova yine altta sert bir yere değmeye başladı. Ta fayı ileriden başlıyor mesela. sekiz on metre ileriden geliyor tabanı. Bu da o öbür fayın şeyidir, yanağıdır yani. Kovanın değdiği yer büyük ihtimal. Ya şey yok. Yani yüzde yüz sökeriz diye bir şey yok arkadaşlar. Ee, taş işinde. Ya oranın şeyi azaltabiliriz. Kırıcının işini azaltırız anca. Ee, bazı zamanlarda zayıf noktasını bulduğun zaman tabii parçalı taşsa kırıcıya gerek kalmadığı zamanlarda olabiliyor. Ama dediğim gibi biz ne yapıyoruz? İşte fazla da kovayla sökeceğiz diye aldanmamak lazım.
Makinamızı zarar vermemek lazım makinamıza. Şuradan inelim biz aşağıya. Dediğim gibi tamamen alacağız diye bir şey yok. Ee, bu değişebilir duruma göre. Oo, bakın. Hiç niyeti yok gelmeye. Ucu tam şuradan bir yerden başlıyor. Aha, burada da kisi ikiye bölmeye çalışıyorum arkadaşlar. Böyle kat kat çıktığı için birinin e, şuradan, şu ovanın olduğu yerle şuranın arası bir buçuk metre falan. Ama şu ortada tuttuğumuz zaman o bir, bir buçuk metrelik kısmı ikiye bölmüş oluyoruz. Buradaki şeyin direncini artırıyoruz, azaltıyoruz biraz yine. İşte dediğimiz olay, hepsini sökeceğiz diye bir şey yok. Burada ne yapmış olduk? Kırıcıya düşecek işi biraz daha azaltmış olduk. Bakın burada yatım o tarafa. Şurada kisin yatımı o tarafa bakın. Gördünüz mü? Bunu da şey yapma şansımız yok. Karşıya geçip de çekme şansımız yok. O tarafa geçme şansımız yok.
Arkadaşlar taş sökümünde makineye en büyük zarar verecek olay şudur. Bakın şu şekilde şöyle göstereyim. Taşa saplayıp kovamızı taşı şeyine şu kovanı şöyle kovayı kastırmak. Şu şekilde kastırmak. Taşa arkasında sağlam yere taslayıp şöyle kovayı saplayıp o şekilde kastırmak makinemize en büyük zarar verecek harekettir. Diğer şekildeki şu hareketlerimiz sadece takılıp kendi asılma hareketleri e, kolay kolay zarar vermez. O da iyi değil ama ama şu hareket olması gerekenden çok fazla yük bindiriyor makinemize. Şöyle mesela taktım taşı oraya, şimdi böyle kovayı toparlayarak mancınık yaptırma dediğimiz olay bu. E, her tarafa, kovaya, bomlara, bütün her yere kasıntı veriyor. Çok acayip derecede kasıntı veriyor. Olay budur arkadaşlar.